Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni konularla beraberiz ve bugün yanımda kim var? Bugün yanımda korsanımız var. Köpeklerimizin yanı sıra bir de kedilerimiz var. Evet, bu da bizim korsanımız. Çok tatlı, yemyeşil gözleri vardır. Korsan bak, göster gözü, yeşil gözlerini. Evet arkadaşlar, bugün kanalımızda hangi konuyu sizlerle paylaşacağım hemen anlatayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar ilişkilerdeki tutarsızlıklar. Bugün sizlerle bunu paylaşacağım. İlişkilerdeki tutarsızlıklar nelerdir? Hangi kişilik yapıları ilişkilerde tutarlı davranamaz? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar, tutarsızlık dediğimiz zaman ne anlıyoruz biz? Yani insanın, e, ilişkisinde kızdığı herhangi bir karşı tarafın, e, davranışına başka bir zaman kızmaması. Mesela işte bir gün, e, giydiği herhangi bir işte kıyafete kızıyorsa, e, aynı kıyafete başka bir gün kızmaması. Yani ben danışanlarımdan mesela şunları çok duyu-, duyuyorum. E, diyor ki hocam işte, e, örnek veriyorum işte falanca arkadaşımı çok severken, aa işte ne kadar tatlı o arkadaşın, aman işte görüşelim derken, e, ertesi gün o arkadaşımla ilgili şey yapmıyor, e, onay vermiyor. Ya da bakın, ya da şöyle şeyler söylüyorsunuz. Korsan gel istersen yanıma gel. Oğlum gel. Gel oğlum yanıma gel oğlum. Ee, ya da şöyle şeyler söylüyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela genç kızlardan bahsediyorum. Diyorsunuz ki işte hocam, e, dün işte şöyle bir makyaj yapmıştım. Makyajımı çok beğendi. Ben de o makyajımı çok beğendi diye, e, tekrar bugün aynı makyajı yaptım. Ama bu sefer, e, beğenmedi. Yani mesela bunlar işte tutarsızlıklar arkadaşlar. Bahsettiğim, e, tutarsızlıklar bunlar. E, bir sevdiği herhangi bir şeye, e, başka davranması, başka bir gün bambaşka davranması. İşte bunlar insanın tutarsız davranışları. Bir gün, e, sizi onaylaması, ertesi gün sizi onaylamaması. Ve, e, özellikle de evliliklerde arkadaşlar bu çok büyük sorun yaratır. Mesela anne baba ilişkilerinde, e, bir gün der ki aa evet işte annenizin sözünü dinleyin, anneniz çok doğru söylüyor ya da babanız, babanızın sözünü dinleyin, babanız çok doğru söylüyor derken Bir başka gün, hatta bir saat sonra bile, eee, sen bu çocuklara ne biçim konuşuyorsun? Bu çocuklar hayatta sana saygı duymaz. Oğlum dinleme bu anneni ya da oğlum dinleme bu babanı. İşte bu böyle saçma sapan konuşuyor diye söyler eşiniz. İşte bu aslında ilişkideki tutarsızlıkların en, e, aslında basit, daha doğrusu çarpıcı, basit ama çarpıcı örneklerinden biridir. Peki neden, e, dediğim gibi insan ilişkisinde tutarsız davranır? Çünkü arkadaşlar ilişkisinde, ilişkilerinde tutarsız olan insanlar bunu öğrenmişlerdir. Bunu nereden öğrenmişlerdir sizce? Tabii benim videolarımı izleye izleye eminim ki öğreniyorsunuz. Nereden? Tabii ki anne babalarından, kök ailesinden, içinde bulunduğu, büyüdüğü anne babasından, ailesinden öğrenir insan ilişkileri. Hepimiz ilişkilerimizi içinde büyüdüğümüz aileden öğreniriz arkadaşlar. Ve şöyle bir söz vardır. Bir çocuğun iki tane ebeveyni yoktur denir. Bir çocuğun üç tane ebeveyni vardır. Bir tanesi annesi, ikincisi babası, üçüncüsü anne babasının ilişkisi. Evet arkadaşlar, bakın ilişkiler ne kadar önemli. Sizin de, e, büyüdüğünüz ailenizin içindeki ilişkileri öğrenme şekliniz şu andaki ilişkilerinize birebir yansıyor. Birebir. Hiç sapmadan, hiç sapmadan. Biz ilişkilerimizi nasıl tutarlı hale getirebiliriz hocam? Eğer ki içinde bulunduğumuz ailemizde böyle tutarsızlıklar var idiyse ve biz de bunu öğrendiysek ne yapmalıyız? Arkadaşlar birincisi bunun ne kadar yanlış olduğunu bilmemiz çok önemli. İkincisi, e, bu bende yok hocam, e, işte eşimde var, sevgilimde var. O zaman ne yapacağız? O zaman eşimizi ya da sevgilimizi bu anlamda onun farkındalığını yükseltmeye çalışacağız. Yani bunun aslında yanlış bir iletişim biçimi olduğunu, bugün beni onayladığı, e, davranışımı yarın onaylamamasının aslında çok da sağlıklı olmadığını karşı tarafa anlatmamız gerekiyor. Onu kırmadan arkadaşlar, incitmeden, üzmeden, e, eşimize ve ya da sevgilimize bunu anlatmamız gerekiyor arkadaşlar.
Eğer anlatamıyorsanız, eğer ki kendisini haklı görüyorsa ve bu konuda sizinle kavga ediyorsa o zaman evet, bir narsistle birliktesiniz demektir. O zaman yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ilişkiler aslında hayatımızı yöneten en önemli dinamiklerimizdir. İlişkiyi yönetememek insanın aslında çocuk kalmış olduğunu, ne kadar aslında duygularını regüle edemediğini, ayarlayamadığını, öfkesini, mutluluğunu, kaygısını, sevincini, neşesini, sadece, e, negatif duyguları değil, pozitif duygular için de aynı şeyler geçerli. E, yönetemediğini gösterir. Yani çocuk kaldığını gösterir. Oysa ki biz yetişkinler duygularımızı yönetmeyi biliriz. Nerede kontrol edebiliriz öfkemizi, duygumuzu, bunları çok net biliriz. Bu da bizim yetişkin olduğumuzu gösterir. Ama eğer ki bilemiyorsak o bizim büyüyemediğimizi ve aslında çocuk kalmış ebeveynlere sahip olduğumuzu gösterir. Yaşları büyümüş, takvim yaşları büyük ancak, e, kişisel gelişimleri maalesef ki çocuk kalmış, olgunlaşmamış ebeveynlere sahip olduğumuzu gösterir. O yüzden de, e, bizler ilişkilerimizi mutlaka ve mutlaka tutarlı bir hale getirmeliyiz. Aksi takdirde hani biz de mutsuz olacağımız gibi karşı taraf da mutsuz olacak. Narsist olsun, narsist olmasın, açık narsist olsun, gizli narsist olsun, e, ya da dediğim gibi, e, narsist değil ama duygularını yönetemiyor, ilişkisinde tutarsız çünkü kök ailesinde böyle görmüş. Evet, bu da önemli bir konu diye düşünüyorum, e, biliyorum daha doğrusu. Eğer siz de duygularınızı yönetemiyorsanız o zaman duygularınızı yönetmek için büyüdüğünüzü kendinize ispatlamanız gerek. Yetişkin bir insan olmanız şart arkadaşlar. Yoksa yönetemezsiniz ve ilişkileriniz tutarsız olur. Yani bakın burada nasıl birbirini etkileyen dinamikler var. Kök aileniz, anne babanız eğer ki eee, ilişkisini olgun bir şekilde yönetememişse, birbirlerine tutarsız davranmışlarsa ve size de tutarsız davranmışlarsa o zaman siz de hem kendinize hem de ilişkinizde karşı tarafa tutarsız davranıyorsunuz. O hem onu onaylıyorsunuz hem onaylamıyorsunuz. Hem kendinizi onaylıyorsunuz hem onaylamıyorsunuz. Aynı gün içinde hem kendi içinizde farklı farklı duygular yaşıyorsunuz hem de karşı tarafa farklı farklı duygular, eee, yansıtıyorsunuz. Eee, bu böyle zincirleme bir şekilde arkadaşlar gidiyor. Yani ailenizden size, sizden ilişkinize, eee, ve, eee, aslında sonuç olarak da mutsuz bir ilişki ya da karşı tarafın size, eee, sizinle kurduğu ilişkideki tutarsızlık sizi mutsuz ediyor. Evli değilseniz o zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay diyeceksiniz. Ay kolay mı hocam bay bay demek? E, zor ama yapacak bir şey yok. Bay bay demeniz lazım. Yoksa olmaz. Eee, evliyseniz o zaman eşinizi elinden tutacaksınız ve bir terapiste gideceksiniz. Çünkü o tek başına gitmeyecektir. Siz onunla beraber giderek ilişkinizi daha sağlıklı bir noktaya çekeceksiniz arkadaşlar. Yani evet, ya daha sağlıklı bir hale getireceksiniz ilişkinizi ya da daha sağlıklı bir hale getireceksiniz. Yani bunun başka bir yolu yok. Ha var, mutsuz olmak ya da mutsuz bir şekilde devam edeceksiniz ve, eee, çocuklarınız varsa onlar da sizden tutarsız olmayı öğrenecekler. Bunu deneyimleyecekler. Evet. Peki, hadi bakalım. Videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.